Miau'nun macerası. Bir zamanlar küçük bir kasabada sevimli bir kedi yaşarmış. Kedinin adı Miau'ydu ve tüyleri rengarenkti. Miau, kasabanın en meraklı kedisiydi. Bir gün Miau, kasabanın dışına çıkarak yeni yerler keşfetmeye karar verdi. Yürüyüşe başladığında karşısına dev bir ağaç çıktı. Miau, ağacın dallarına tırmanarak en tepesine ulaştı. Oradan kasabayı seyretti ve etrafındaki diğer kasabaları keşfetmeye karar verdi. Yolda yürürken Miau diğer hayvanlarla tanıştı. Fare Fırfır, karga Karaboğa ve köpek Kuyruklu. Hepsi Miau'ya katılmak istedi. Birlikte kasabalar arası bir maceraya çıktılar. Yolda Miau minik bir kuş yavrusu gördü. Kuş yavrusu annesini kaybetmişti ve yardıma ihtiyacı vardı. Miau ve arkadaşları kuş yavrusunu korumaya karar verdi. Birlikte kuş yavrusuna yeni bir aile oldular. Miau ve arkadaşları kasabalardan geçerken birçok ilginç şey öğrendiler. Bir köyde lezzetli süt, bir diğerinde yumuşacık tüyler ve bir başkasında eğlenceli oyunlar buldular. Her kasabada yeni arkadaşlar edindiler. Sonunda Miau ve arkadaşları kasabalar arası yolculuklarını tamamladılar ve geri döndüler. Miau artık kasabasının sınırlarını aştığında bile yeni arkadaşlar edinebileceğini ve yardıma ihtiyacı olanlara yardım edebileceğini öğrenmişti. Kedili macera böylece sona erdi. Ancak Miau ve arkadaşları her zaman birbirlerini hatırlayacak ve kasabada birlikte birçok eğlenceli anı biriktireceklerdi. Ve Miau kasabasının sınırlarını aştığı günün hatırasını gülümseyerek koruyacaktı.